Geri dönmek istedi. Ee, çok pişmanım, ben ettim sen etme, sensiz yapamıyorum, sensiz bir hiçmişim. Ee, eğer böyle olursa intihar edeceğim, beni bırakırsan intihar edeceğim. Birçok e, duyduk yani bu tarz e, ve benzeri cümleler. Bu cümlelerin ardında bir pişmanlık ifadesi var ama aslında tabii ki bu gerçek bir pişmanlık değil arkadaşlar. Gerçek pişmanlık nedir? Hata yaptım, çok pişmanım, bir daha yapmayacağım. Burada ise şöyle bir durum var. Hata yaptım. Aslında hata yaptığını kabul etmiyor. Bunu bir hata olarak görmüyor ama size karşı hata yaptım. Hadi gel tekrar ilişkiye başlayalım. Ben seni tekrar istismara devam edeyim. Şimdi narsistle ilişkide birçok istismar türü vardır arkadaşlar. Psikolojik, duygusal, cinsel, ekonomik, e, fiziksel şiddete dahi var, varır bu şiddetin sonu. Şimdi bu istismarların sonunda sizin duygu durumunuz bozulur, ruh durumunuz bozulur ve bu bozulmaların e, karşısında siz bir kukla haline döne-, dönebilirsiniz. Bu kukla haline döndüğünüzde o sizi terk eder. Tekrar e, eski enerjinize döndüğünüzde tekrar size geri döner diyoruz. Tekrar sizi ilişkinin içerisine çekmeye çalışır diyoruz. Peki nasıl sizi e, bu kadar e, istismar ederken bu ilişkinin içerisinde tutabiliyor bu kişi? Çünkü küçük küçük aynalama dönemleri gerçekleştiriyor. Yani bir tatlı kaşığı bal veriyor ağzınıza, bir kepçe zehir içirecek çünkü. Bu aynalama dönemleri şart çünkü ilişkinin içerisinde sizi tutması lazım. Yani işkencenin devam edebilmesi için esirin hayatta kalması lazım. O yüzden küçük küçük size bir nefes alma molaları verecek ki e, siz o ilişkinin içerisinde daha uzun kalın e, ve istismar devam edebilsin. Bu sebeple arkadaşlar, narsist nerede pişman olur biliyor musunuz? Sizi elinde tutamadığı için, yani bu stratejiyi düzgün bir şekilde işletemediği için burada kendini suçlayabilir, burada pişman olabilir. Neden e, elimde tutamadım? Neden aynalama dönemlerini biraz daha fazla gerçekleştirebilirdim? E, aslında bak haklı diye kendi içinden geçirip bu noktada pişman olabilir. Sonra evlen tekrar bir araya geldikten sonra aynalama dönemlerinizi biraz daha uzun tutabilir ama istismarın şiddetini de bir tık arttıracaktır. Onu da unutmayın. Yani e, gerçek bir pişmanlıktan bahsetmiyoruz. Bizim bildiğimiz sağlıklı insan formundaki kişinin pişmanlığından bahsetmiyoruz biz bu ilişkide. Bu pişmanlık e, kendi stratejisini düzgün yürütemediği için oluşan bir pişmanlık olur. Gerçek bir pişmanlık olmaz. Çünkü bu